Merhaba çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz. Şimdi ay hayır olamaz, bunların dişlerini fırçalayamadım.
Hayır.
Ya hiç diş, fır, diş macunum yok şu an hiç.
Ha, bak bu acılı.
Evet, şimdi acılı diş macunuyla sizin dişlerinizi fırçalayacağım.
Bunlar turist.
Senin de dilin yansın.
Bunlar turist. Bunlar zombi.
Evet, zombilerin dişlerini de fırçaladık.
Ama onlar ne biçim diş macunu kullanıyor.
Evet, çok kötü diş macunu kullanıyor şimdi. Sizin dişlerinizi şöyle bir beyazlatalım. Hop.
Hop beyazlattık işte. Beklemek çok uzun sürüyor ama. Hmm, bunu açalım ortasına. Aa, yeni tank geldi. Acılı acı, acılı bu da. O çıksın çıksın acılıya. Hadi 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 hadi. Oo, bakalım kaça gelecek. on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi. Ah be, yirmi de gelemedi ya.
Yirmi mi yirmiye? Bakalım ben şimdi kaça geleceğim.
Kaç gündür on dokuzdayız ya.
Ya.
Kaç gündür on dokuzda. Hadi bir tanesini aç.
İşte.
Aslında terlik diye diş fırçamız da var. Onu terlik sürüyoruz. Terlik de aa, kaldı ya. Neyse zombileri süsürüyoruz. Hayır, o adamı sürmeyeceksin. Bak şu adamı sürmeyeceksin ona. Bu adamı sürmeyeceksin. Sadece zombileri süreceksin.
Ee. Ee.
dört, sekiz, beş.
<laughs> Tamam. Üstteki dişlerini beyazlattık. <laughs>
Ama hepsini beyazlatamadık. Bakalım. Ortasını açtım ben. Ya yeni bir diş macunu olabilir de. Neyse. Sen sürmeyeyim zaten, sen de çıkartıyorsun. Yaz mı geldi ki? Zombi sürmeyelim. Ama yanlışlıkla sürdük. Hadi tam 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 tam. Hadi hadi. On, yirmi yirmi. Hayır ya, hayır ya. Olmadı yine ya. Of, oldu yine. Yaz mı gelecek?
Ben senin kadar da başarılı olamadım.
Oo, yeni diş fırçası.
Evet.
Git. Git sen. Yeni bir diş, diş fırçası. Hayır ya, acılıydı.
Ya niye alamadım ben onu?
Şunu zamanında basmıyorsun. Bak bu acılı. Acılı kebap.
Ben dümdüz gidiyorum. <laughs> Yanmışım yanmamışım o da. Hepsini sıradan fırçalıyorum işte. Önüme denk gelenler.
Evet.
Tamam. O yüzden ben bu oyunda başarılı olamıyorum. Ama ne yapayım?
Kaldırabilirsin engellerle.
Evet, kaldırabilirim.
Sadece canım böyle dümdüz mü gitmek istedi?
Evet. Şu dişine, şu dişine, bir de bu dişine. Tamamdır.
İki, sekiz, altı. Oldu. İki, sekiz, altı açtım. Bunu açtım ben. Oo, yeni diş fırçası. Yani yeni bir tank. Bir daha hep etmek istiyorum. İyi, bunlar et kullanıyormuş.
Hmm.
Bunlar etli diş macunu kullanıyor. Dur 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 dur. E, top geldi. Ya on dokuzda takıldı ya. Vay be. Yazı gelecek.
Evet. Herkesin dişlerini fırçaladığımıza göre bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar. Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın.
Evet.